Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft eşya yaratmanın modunu nasıl indirir onu göstereceğim. Şimdi linkini verebilirim ya da vermeyebilirim. Ben kolay yolundan gireceğim. YouTube'da araştırırken buldum zaten. Şimdi daha kolay bir yoluyla yapacağım. Ben size daha kolay bir yoluyla yaparsınız. Yani linkini Google'a yazmakla falan uğraşmayın. YouTube'a giriyoruz. Buradan videoda kalmışım yine. Bu videoya bakıyorum. MCP'nin en gerçekçi modları, Minecraft Bedrock Edition klasik modlar, Cuma Bakır. Bu şeye bak, bu videoya girdikten sonra buradan açıklamaya gireceğiz yine. Buradan açıklama, modda indirme linki var. Ona bastığımızda girsin. Girdi. Buradan aydınlatma var. Canlı hava var ama şuradaki arkadaşlar yerdekine tıklayacağız. Buna tıklayacağız. Tıkladım. Buradan yerde şurada indirme şeyi var. Gördüğünüz dur, olmadı. Anam. Şurada indirme şeyi var. Ona tıkladığımızda ben de inik olduğu için tekrar indir diyor bana arkadaşlar. Ben de inik olduğu için direkt Minecraft'a atıyor. Siz indirdiğinizde öyle şey olabilir. Dünyaya gireceğim şimdi. Mod nasıl şey olduğunu göstereceğim. Şimdi içerik başarıyla aktarılıyor diyor. Yani sizde aktarılmış olacak. Ben yine aktarıyorum. Ben bir tane dünya yapmıştım ama o şeyi etkinleştirmek için, bu modu etkinleştirmek için şu denemeleri aktifleştirmeniz lazım. Klasik deneyimler, saat oluşturucu özellikleri, yaklaşan içerik üretici şeyi, sonra Gameters for, sonra Molok özelliklerini aktifleştirmeniz lazım. Sonra kaynak paketleri ve davran paketlerinden de etkinleştirmeniz lazım. Ben de etkinleştirdim. Oynaya basayım ben. Yani bu mod size çok yararlı olabilir. Yani Minecraft'ınızın içine bambaşka bir şey katıyor yani. Daha güzel oluyor. Daha ve da böyle daha çok modların gelmesi, mod şeylerinin gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki 10 ya da 11 abonede yüzümü göstereceğim. Yüzümü görmek istiyorsanız abone, like.
Ve her zamanki videomuzdaki gibi önce ilk 4 yoruma kalp bırakacağım. Şimdi bu dünyadayız. Nasıl yapacağız? Yani buradan fırlatacağım. Bakın fırlattım. Baktınız. Şimdi yere yapışır değil mi? Bu neden havada kaldı? Ha bak, yere geldi arkadaşlar. Bakın mükemmel bir görünüm değil mi? Mükemmel bir görünüm bence. Sonra Netherite'ı atalım. O da geldi. Şuraya bunu atalım. Ölüm. Aa, gelmedi. Neyse, zümrüt. Mükemmel. Hem de mızrağı yere atma şekli var ya, mükemmel. Mızrağı yere atma şekli mükemmel. Bunu da attık altına ve mızrağa iyi bakın arkadaşlar. Dı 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 dı. Oğlum mükemmel, ben çok beğendim. Ve ilerlediğinizde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ittiriyorsunuz. Çok, onları nasıl yerden alacağız? Onların üstüne bastığımızda geliyor elimize. Ama hızlıca almamız lazım. Bastığınızda direkt üzerinde olmanız lazım. Mızrağı almak biraz zor. Hop. Ya. Hop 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 hoppa. Ve netherite. Kaptık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yani yorumları da yazın. Abla hangi modları yapayım? Çekeyim böyle. Yani görüşürüz. Bay bay.